Böyle Buyurdu Babuş başlıyor. Evet arkadaşlar, Böyle Buyurdu Babuş'un yepyeni bomba gibi bir bölümüyle tekrar karşınızdayız. Gerçi her ne kadar girişimiz fısıltılarla olsa da sesimiz gürdür bizim. Değil mi babuşlar? <laughs> Yani alakasız bir şekilde şu an. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu zamana kadar işte gerek devrim, gerek insan hakları, komünizm, şirinler, Pepe, her konudan hemen hemen bahsettik fakat bugün konuğum Erdem'le beraber, hiç öyle şeyde girmeyeceğim şimdi tek bilin bakalım kim var falan. Biliyorsunuz zaten Erdem'den başkası kolay kolay gelmiyor. <laughs>
Beni de bir ay sonra bulamayacak zaten.
Bakalım buluruz bir şekilde. Olmazsa ben yapay zekadan Erdem sesi yaptırıp onunla sohbet ederim.
<laughs> Olabilir, evet.
Yani Erdem'le beraber bir bölüm daha çekelim dedik. O da tamamen spontan gelişti. Arabalar, araba markaları, araba markalarına olan saygı, araba markalarının kullanıcıları. Bunlardan biraz bahsedelim istiyorum. Öncelikle Erdem, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün stüdyomuz biraz daha dar. Nasıl hissediyorsun bu konuda?
Dünkü stüdyomuz genişti ama bu sefer evet dar.
Evet arkadaşlar, bugün çünkü Maldivlere geldik. Ani bir işimiz çıktı. Balıklarla toplantımız vardı. O yüzden hızlıca Maldivlere uçmak durumunda kaldık. Maldivler'de kaldığımız küçük bir kabin, alttan balıklar falan geçiyor ama yani bilmiyorum ya, insan İstanbul'u özlüyor gene de.
<laughs> Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs> Deli değilim ben, deli değilim ben.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar.
Şu an 1.6 Multijet bir Egea'nın içindeyiz.
Oha, 1.6 mı?
Hem de manuel.
Hem de manuel. Üstelik sahibi vermiyordu, çaldık.
Yok, zaten buradan geldi fikir aklımıza. Bugün ilk defa bir araç içerisindeyiz.
İlk defa bir araç içerisindeyiz arkadaşlar ve araçlardan biraz bahsetmek istedik. Şöyle bahsetmek istedik. Biz yolda gelirken bir tane beyaz Porche bir araç, ben modellerine tam hakim değilim. Eksiklerimi Erdem tamamlayacaktır. Yolumuzu atladı.
Biz neredeyiz bugün?
Ben de bir saniye arkadaşlar. Şu an teknik bir arıza yaşıyorum. Olmamış. Evet arkadaşlar,
<laughs> Mükemmel olmuş.
<laughs> Maldivler'de aracın içindeyiz bu arada da. Bu Maldivlerin trafiği de biraz değişik. İnsanlar da farklı. Neyse. Şimdi gelirken bir tane beyaz bir Porche marka bir araç modeli. Modeli neydi o aracın?
Kayan.
Şimdi kayan, yani işte kaymıyordu. Gayet güzel. Şu an 500 abone daha kaybettik. O kadar yok üstelik.
Yani 12 milyonluk arabayı da gömdüm.
Neyse vallahi hiç bilmiyorum. Yani 12 milyon falan. Adam zart diyor önümüze kırdı, tamam mı? Erdem dedi ki, Erdem Babuş. Ya dedi, oğlum zaten Porche gördün mü yol vereceksin. Sen niye 1.6 multijet arabayla adam artistik yapıyorsun dedi. Artistik yapmadık gerçi de yani ben kendi kendime kendi içimde bir artistik duygusu yaşamıştım.
İçerlendi.
İçerlendim, duygulandım, üzüldüm. Neyse araba geldi geçti gitti zaten. Ondan sonra giderken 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 bu beyaz bir arabaydı. Siyah bir tane daha Porche geldi. Ben de hemen durdum, yol verdim kavşakta. Bu Maldivler'de de ne kadar çok Porche varmış arkadaş. O arabaya da yol verdim. O arabanın modeli neydi?
O da Makan.
Makan. Biri Kayan, biri Makan. Oğlum model isimleri bunlar kafadan mı sallıyor? Ne yapıyor lan? Ne saçma. Kayan ne demek lan?
Ya
Kayıyor. Makan ne peki?
illaki vardır bir şey.
Neyse.
Alman
Alman mı Porche?
mühendis. Porche Alman tabii.
Bilmiyorum ama olabilir. Ha, bana Porche yok derdim yok arası değil. Ben Volkswagen.
Porsche şey hatta şey Alman şey SCH
Şey. Ha. Ha. Evet neyse. <laughs> Cahilliğimi hemen örtbas ettiklerine kısa bir süre sonra.
Ich heiße.
Neyse arkadaşlar ona yol veriyordum. Bu sefer buna niye yol veriyorsun dedi. Dedim ya Porche. Dedi ki bu Porche o Porche gibi değil. Buna yol vermene gerek yok. Bu dandik makan ucuz Porche. Buna yol vermiyorsun.
Makyajsız eskisi 2.0 benzinli olanlar.
Vallahi bilmiyorum. Ben arkadaşlar özellikle Maldivlere geldikten sonra dikkatimi çekti. Ben bu Porche iyice el ayağa düşmüş. Yani itin kopuğunun altında Porche var gibi geliyor bana.
<laughs> O kadar da değil de şimdi.
Nasıl o kadar dediler ki o kadar Porche var yani.
It, itin kopuğun altında Egea var. <laughs>
Ya öyle bir şey söyleyeyim mi? Bak bak burada ben burada seni durdururum. Niye? Egea dediğin araç, tamam mı? Egea dediğin araç güvenlik güçlerimizden tut da devletin polisi, askeri, mühendisi, mimarı herkesin kullandığı işçinin, emekçinin, Türkiye'nin üreten kesiminin kullandığı bir araçtır bence Egea.
Yani şey az önce söylediğim şey
Sen üreten kesimde ne demek istiyorsun yani?
bir şey demiyorum ya. Ben de katılıyorum o şeye. Çünkü 10 tane Porsche'un olsa da bir tane Egea'nin olacak.
Bak şimdi ha bir de bu konu vardı. İyi hatırlattın onları. Ama neyse yani bu Porche muhabbeti biraz şey oldu. Buradan paralı dinleyicilerimize sesleniyorum. Porche almayın oğlum. Porche almayın vallahi. Porche çok el ayağa düşmüş. Ne bileyim. Mesela Rolls Royce muydu?
Onu zaten <laughs> ona kim ulaşacak? Rolls Royce,
O zaman şu B'de başlayan bir tane daha vardı.
Bentley.
Bentley. Bentley alın. Rolls Royce alın. Bak bir şey söyleyeyim mi?
O da ona da ikisine de ulaşmak çok zor. Çok çok zor.
Bu Brabus vardı. Onlar nasıl peki?
Brabus bir şey paket.
Ha, o nasıl?
O ulaşılamayanın daha ulaşılamayanı.
Ulaşabilir mi?
Şimdi Mercedes'in G serisine ulaşamıyorsunuz. Brabus'una hiç ulaşamıyorsunuz.
Valla arkadaş Mercedes yani zengin olup da Mercedes, Brabus, Porche alamıyorsanız ya zenginim demeyin ya da metrobüsle gidin, kimse demesin ki bu az zengin demesin yani.
Bilin bakalım ben neyle gidip geliyorum.
<laughs> Oy, vay. Vay gizli zenginlik gene. Evet. Ve dedik ki daha sonra da Porsche'un olsa da 20 tane Porsche'un da olsa 10 tane Porsche'un da olsa bir Egean olacak dedik.
<laughs> Her yola sığacağım diye.
Şimdi kısa bir aradan sonra çok özür dilerim. Kısa bir aradan sonra da bunu düşüyor olacağız. Çünkü bugün sadece bu konudan bahsetmek istiyorum. Bunu bölelim istedim o yüzden. Arada o müzik duyulsun.
Moderatör sensin.
O kadar para aldık verdik o müziği kullanalım sık sık.
Evet.
Arkadaşlar çok kısa bir aradan sonra tekrar buradayız.
Evet, şimdi arkadaşlar bu bölüm biraz şey gibi oldu. Porche mu Egea mı tarafını seç gibi bir şey oldu. Dedim ki benim araçlarla da alakam çok fazla yok. Ama benim için her araba hemen hemen aynı. Tabii ki içerisinde konfor vesaire falan onların farkına zaman geçtikçe ben de vardım ama yani benim için Jeep de bir, Kangoo'da bir atıyorum. Ondan sonra o neydi? Brabus'ta bir sedan herhangi bir arabada, yani Renault Broadway'de bir, yani tipleri aynı olan her araba benim için aynı. İçine bindiği zamanki farklarını ben de fark ediyorum ama yani o kadar.
Oğuz Bey konuşuyordu ya bugün. Futbol izlemeyen erkek net vurduruyordur.
Ya hakikaten arkadaşlar bir de böyle bir şey duydum, o ayrıca sinirim bozdu.
Bu da şimdi araba bilmeyen erkek net vurduruyordur falan diye burada.
Abi, bir de şey muhabbeti vardı, o çok şey ya, otomatik vites kullanan diyor ya.
Ha.
Halbuki otomatik viteste vurdurma diye bir şey yok. Manuelde var vurdurma. Hiç haberleri yok. Manuel lafa lafa konuşuyorlar.
O vurdurma, o vurdurma değil.
Bırakacaksın işleri. Neyse şimdi mevzu şu. Az önce dedin ki 10 tane Porsche'un da olsa bir Egea'nın olacak dedin. Neden?
Şimdi şöyle, biz hangi şartlarda yaşıyoruz? Hangi ilin şartlarında?
<laughs> Tamam biz tamam şu an Maldivler'de olabiliriz lan. Maldivler de çok sıcakmış bu arada. Terledim durduğum yerde.
Yaşadığımız yer.
İstanbul şartlarında yaşıyor olalım, tamam.
İstanbul şartlarında o dağın, tümseyin, şeyin içine ben Porsche'u sadece iş görüşmelerimde kullanırım.
Yani şehir içi işlerin için Porche kullanırsın.
Hayır, yani şehir içinde önemli olan işlerim için Porche kullanırım.
Ha tamam. Peki normal şehir içi?
Yani prestij göstergesi.
Tamam, bakkal, çakkal veya da sağa sola gitme, gezme etme, ondan ne yaparsın? Egea'yla.
Bir tane Egea'm olur, onunla giderim. Her işimi onunla görürüm. Az yakar, çok kaçar. Vergisi az. Mükemmel.
Porsche'la nereye gidersin peki?
Porsche'da köye giderim.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Porche alma. Buradan Porche yetkiliye sesleniyorum. Bu adam gelip sizden Porche vermeyin abi. Bu ne vizyon lan? Köye gitmeye Porche mu alınır?
Abi köy başka bir olay.
Peki bu Porsche'un elektriklisi var, ondan mı?
Yok, ben 3.0 benzinli 340 beygir olanlardan.
He, tamam, çünkü elektrikli olsa acaba sizin köyün elektriği bakayım yetecek miydi onu doyurmaya?
Yeter de yeter, ne yetmez.
Ya bırak Allah'ını seversen, bilmiyor sanki köyünü.
Ne varmış köyümde siz?
Ne varmış değil kardeşim, olmayanlardan konuşuyoruz zaten. Yol yoktur tahminimce. Elektrik öyle böyle.
Gayet güzel.
Su.
Bizim orası Malatya gibi değil. Bizim orası turistik bir şehir olduğu için yolumuz da düzgün.
Oğlum Malatya'nın şu an tamamı yol zaten.
Yol medeniyettir.
<laughs> Yok ya, o Karadeniz köylerinde bilmem.
Şimdi bir alıntı yaptım burada. Yol medeniyettir.
Yol medeniyettir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sözüdür.
Ha, evet. <laughs> O halde buradan tüm devlet yetkililerine sesleniyoruz. Bu adam Porche isterse vermeyin buna. Bu adam köye gitmeye Porche istiyor arkadaş ya. Neymiş?
Porsche almayı zengin.
İş görüşmesine gidecek. Bir de köye gidecek Porsche'la. Oğlum Porsche'un da Maldivlere gelsene mesela. Ne bileyim, ya da atıyorum çık İstanbul'dan. Ondan sonra geri İstanbul'a git. Aklıma yer de gelmedi şu an. Antalya Mantalya dedim de ne? O kadar paran varsa niye arabayla gidiyorsun ki? Peki çok paran varsa özel uçak da alır mıydın?
Çok param olsa özel uçak alır mıydım? Ben yani dünya üzerinde ya çok param olmuş olsa böyle hiç düşünmeyeceğim kadar. Dünya üzerinde tadabileceğim her şeyi tadardım. Helikopterini, uçağını, yatını, katını.
Tamam tadarsın, ayrı mevzu bir. İkincisi de kardeşim bir uyan ya. Valla şimdi kaldırmak için iki tokat atacağım buradan ha. Niye uyuyorsunuz arkadaşım benden bir röportaj yaparken?
Arkadaşlar saat şu an 10.30-11 suları. Hava bugün çok sıcaktı. İyice mayıştı.
Ya hava sıcak tamam, iki de kulaç attık, köpek balıkları kovaladık, kaçtık diye de bu kadar insan uykulu olmaz ama ya.
Yalan söylüyor. <laughs> Ne köpek balığı?
Tamam köpek...
<laughs> Köpek balığı yok burada.
<laughs> Nasıl Maldivler'de köpek balığı olmaz olur mu ya? Yani burası biz Maldivler'de şu an ve Maldivler'de köpek balığı olmama durumu.
Açıldığımız yer arkadaşlar 5 metre yok bile. Ne ara gördün de baktın da.
Ben gördüm abi, orada köpek balıkları vardı. Küçük balıkları kovalıyor önünde. Sonra hatta bir ara bize bakıp yalandığını fark ettim. Ben sana o yüzden acil çıkalım çıkalım dedim. Sen anlamadın ne olduğunu.
İyi o zaman. <laughs>
Hayatını kurtardım senin bir nevi baktığın zaman yani.
Teşekkür ederim.
Neyse yani her şeyi tatmak istersen ayrı mevzu ama mesela bence bir uçağa binmek için, uçuş tatmak için, bir helikoptere binmek, helikopteri tatmak için böyle multimilyoner zengin olmana da gerek yok. Zaten onları normal şartlarda binip deneyimleyebilirsin. Fakat satın almak farklı bir mevzu. Yani paran olsa satın alıp onları bir ulaşım yolu olarak tercih eder miydin?
Tabii ki. Çok net bir şekilde. Evimin her evime de yaptırdım pistimi. Evimden gider başka bir havalimanına. Oradan düşünsenize, buradan arabayı gönderiyorsunuz. Siz helikopterle gidiyorsunuz. Oradan arabayı alıyorsunuz. Mükemmel değil mi? Adam biri gidiyor arabanızda.
Ulan bu nasıl bir ev ya?
İşte mükemmel.
Bu şeydeki gibi, Tuzla'daki pist uzatma gibi tünel yaptırırsın eve, kendine pist yapmak için bir yere ihtiyacın var çünkü. Evin etrafındaki yolun oraya üzerinde tünel yaptırıp pist yaparsın kendine.
Yani imkanım varsa yaparım tabii ki.
Aa lan bak zenci dayılar geçiyor ya.
Her yeri almışlar ya.
Her yeri her yeri. Nasıl almışlar mı?
Maldivler onların işte.
Ya bu Maldivler'de hakikaten enteresan. Bu arada zenci derken arkadaşlar yani böyle siyah olan insanlarımız diyoruz ha. Bizim öyle ırkçılık ırkçılık bir şeyimiz yok. Şimdi oradan linç yemeyelim. Zaten 3 kişi dinliyor. Bize demesinler ki vay efendim bunlar renkçi menkçi.
Yok be, biz iyi insanlarız özünde. Öyle şeylerimiz yok zaten.
Yok yok, öyle bir şeyimiz yok. Peki o halde Egea'nın ve Porsche'un kullanım alanlarından bahsettik. Sonra bundan bir sonraki bölümde de size veda edeceğiz. Umarım bu bölümü biraz daha kısaltmayı başarabilmişizdir. Böyle buyurdu Babuş'ta kalın. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Bir yandan da Türkçe rapçi deniyorum da eğer bu da tutmazsa onu yapmadığım bir tek o kaldı gibi bir şey oldu çünkü. Evet arkadaşlar, böyle buyurdu Babuş'un bir bölümünün daha sonuna gelmek üzereyken Erdem'e mikrofonu uzatıyorum. Erdem, söylemek istediğin herhangi başka bir şey var mıdır?
Yok.
<laughs> O halde Böyle Buyurdu Babuş bitti. Başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Takip edip beğenmeyi, paylaşmayı, eşe dosta arkadaşa tavsiye etmeyi unutmayın. Böyle buyurdu Babuş'la kalın. Bir babuş kolay yetişmiyor. Vallahi güzel bölümdü bence Erdem.
Her bölümümüz güzel bizim değil mi?
Aynen, biz şaka geliyoruz da bence bunu dinlerken de eğlenirler. Bu biraz daha böyle herkese hitap eden bir konu gibi oldu bana kalırsa.
Hiç sanmıyorum.
<laughs> Niye oğlum araba? Olmayanın da hayali var.
Ya hayali var da kimsenin hayali şey yani bilmiyorum. Porche değil, Porche değildir ya.
Allah. Bence de değildir. Olmasın. Sen Porche değilse kimsenin hayali Porsche diye yok.
Sen Porsche'da binsen bir süre sonra o araç senin için Egea'dır zaten.
Benim için her araç Egea ya ama.
Sizin bir kaçıncı, ikinci arabanız mıydı? Sizin önceden bir anlattığınız bir arabanız vardı.
Benim <laughs> Halime'yi diyorsun. Mavi Halime ya.
Halime mi?
Halime Halime. Ulan var ya tam kaşarda. Ya ben bu arabanın bir şey söyleyeyim mi? Öyle deme. Gülme hiç. Ulan bana neler çektirdi ya. Zaten araba belli bir hızı geçti mi mesela bu otobanda hız sınırları falan var ya, bunda geçmene imkan yok. Tir tir titriyor zaten. Diyor ki dur. Dur, kendini bir anda bırakacakmış gibi. Dört kapı dört lastik etrafa dağılacak. Sen de böyle toton yere sürtürse gidecekmişsin gibi bir güvensizlikle. Ah Halime ah.
Neyse onunla güzel anılarınız varmıştır büyük ihtimalle.
Tabii çok güzel anımız var mesela. Gezmeyi çok severdi. Sürekli beni sanayiye götür, beni sanayiye götür diye. Ey yavrum ya.
Sürekli sürekli onu iterdim falan diyor.
<laughs> İttirmeyle gitmezdi. Özel araba isterdi kendisi. Çekiciyle giderdi gideceği. <laughs> Ulan ben arabaya gideceğim diye araba aldım. O sürekli taksi tutuyordu kendisine. Yavrum benim be.
Onu o zaman bir sonrakinde mi konuşalım?
Konuşalım. Özledim şu an. Konuşalım. Halime, eğer beni duyuyorsan bir hurdacıya git artık, yeter.
Büyük ihtimalle bir hurdacıda motoru gitmiştir şu an onun.
<laughs>
Yedek parça olarak kullanıyorlar.
Sal şu insanları, yazıktır. O halde komple bitti.
Bitti.
Bit.